Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Graphidex'teki en son durum hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Şahsen ben ilk defa kripto dünyasında, kaç yıldır kriptonun içerisindeyim, ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Hani onlarca scam, onlarca dolandırıcı, onlarca ne bileyim şerefsiz gördük piyasada ama bunlar gibisini görmedim. Niye? Çünkü bildiğiniz üzere, nasıl anlatayım onu da bilmiyorum ama bildiğiniz üzere Graphdex bir airdrop yapıyordu ve 300 dolar kişi başı verecekti ve toplamda 30 bin kişiye bu ödülü dağıtacaktı. Bunu bile yapamaz diyorduk. Çünkü 300 dolar işte 30 bin kişiden 9 milyon dolar yapıyor. Ve işte 9 milyon dolar az bir para değil vesaire gibisinden konuşuyorduk. Ama adamlar yapacağız, yapacağız, yapacağız diyordu. Son ana kadar da bunu devam ettirdiler. Ve geçtiğimiz günlerde bir, hatta dün veya ondan önceki gün olması lazım, bir anket başlattılar. İşte yok işte kimisi hak kazanmış, kimisi hak kazanmamış, yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş, işte hak kazananlara verelim mi vesaire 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 derken günün sonunda dediler ki tamam, siz kendiniz istediniz, işte ikinci seçenek seçildi, işte hak kazananlara airdrop'u vereceğiz dediler ve bununla alakalı yakında bir duyuru paylaşacağız, sizlerin hesaplarına göndermeye başlayacağız falan gibisinden şeyler söylediler ve bugün böyle bir duyuru attılar. Attıkları duyuruktan sonrasında sohbet kanalımızdan tutun adamların kendi sohbet kanallarına kadar hani her yerde kıyamet koptu. Neden? Çünkü adamlar verecekleri 300 dolarlık airdrop'u bizlere bir eğitim olarak verdiler. Sanki çok eğitime ihtiyacımız varmışçasına, ki eğitime ihtiyacı olup olmama konusunu geçtim. Verdikleri eğitim çok düzgün bir eğitim de değil. Yani atıyorum kriptodaki temel analiz, ne bileyim teknik analiz, bunları vesaire öğretmiyor. Gram alakası yok. Kendilerinin kendi kafalarından uydurdukları bir sistemi, bir yolu anlattığı bir şey. Yani bakın ne diyor? Kripto ticareti yaparak ayda 1000 dolar ile 10.000 dolar arası kazanmayı öğrenin diyor. Ve büyük ihtimalle, ki sitesine çok fazla şey yapmadım. Şöyle açayım hatta sitesini. Böyle bir site aracılığıyla eğitimi veriyorlar. Büyük ihtimalle buradan da yaptıkları şey yapay zekayı kullanarak bir şeyleri nasıl yapabileceğinizi öğretmek, ki bunu yaparken bile belki sizi dolandırabilirler. O yüzden <laughs> çok fazla bulaşmayın, benim tavsiyem. Size verdiği şey buraya kayıt olurken kullanabileceğiniz bir kupon kodu ve o verdiği kupon kodunu girdiğinizde burada işte o 300 dolar değerindeki eğitimi almış oluyorsunuz. Yani şuradan kurs kısmına baktığınızda verdiği de eğitim şu büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Ya şu ikisinden biri, yani şu ikisinden birini büyük ihtimalle bizlere veriyor diye tahmin ediyorum. Yani bu verilen eğitimlerin 300 dolar edeceğini hiç zannetmiyorum. Ki bize verdikleri bu şey de 300 dolar değil yani. Hani zaten siz kendi yorumunuzu da yaparsınız. Bu akşamki canlı yayında sırf bunu istişare etmek için canlı yayın yapacağım.
Ki yani normal airdrop hakkında vesaire de konuşuruz ama bunu bence beraber bir tartışmamız gerekiyor. Hani yorumlarda bir yere kadar tartışabiliriz çünkü. Hani adamların yaptığı şey benim daha öncesinde kriptoda hiç rast gelmediğim bir şey. Zaten öncesinde diyorduk yatırım yaparken dikkat edin. Maalesef aramızda yatırım yapıp özellikle Telegram Stars'ta Toncoin'le yatırım yapıp da işte ilk 30 bine girmeye çalışan çok fazla arkadaş olmuş. Bunlar adına maalesef üzüldüm. Proje günün sonunda hani scam'e çıktı diyebilir miyiz bilemiyorum. Diye de biliriz aslında ama hani şerefsiz demek daha güzel olur bence. Kusura bakmayın yaş küçük arkadaşlarımız varsa ama bunlara şerefsiz demeyeceğiz de kime diyeceğiz? Yani en basitinden çok basit örnek vereyim. Şu son bir yıl içerisinde en kötü airdrop yapan projelere bakın. İşte Pixelverse olabilir, Hamster Kombat olabilir. Daha bunun yanına birçok proje ekleyebiliriz. Yani bunlar bile en azından airdrop yaptılar. Ne bileyim token verdiler, az da olsa bir şeyler yaptılar falan filan. Bu adamlar yani yorum sizde, ben devamını söylemeyeyim ki şöyle bir şey var. Bunların şeyleri nedir ismi, destek ekipleri şunu söylüyorlarmış. Bu bir yan airdrop. Bu gerçek airdrop değil. Hani hatta kendi botunu da açayım şu şekilde. İşte daha gerçek airdroplarının geldiğini, devam ettiğini gördüğünüz gibi aktif kısmında kendi Graphidex airdroplarının hala devam ettiği söyleniyor ve işte önümüzdeki süreçte token listelemesiyle beraber bir airdrop yapılacağı falan söyleniyor ama yani kusura bakmayın ama şu saatten sonrasında Fatih Sultan Mehmet mezarından kalkıp gelse dese ki bu adamlar dolandırıcı değil, gram inanmam. Ki kimseyi de buna inandırmaya çalışmam. Zaten bu aşamadan sonrasında Graphidex hakkında listeleme haberi gelse bile video çekip çekmeme konusunda tereddüt ederim. O kadar söyleyeyim. Çünkü hani neden böyle söylediğimi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hani bu adamların yaptıkları hiç normal bir şey değil. Hani daha fazla videoyu konuşarak uzatmak istemiyorum. Hani şu an konuşsak burada sabaha kadar konuşabileceğimiz konu var. Hani hatta sövebileceğimiz kadar şey var ama videonun yorumlar kısmında ve bu akşam saat 9'daki canlı yayında zaten bunun hakkında konuşuyor oluruz. Ama kısaca özet geçmek gerekecek olursa bu adamların yaptığı bir şerefsizliktir ve airdrop değildir. Günün sonunda kendi tokenlarını listeleyip bir airdrop yapmaya çalışsalar bile günün sonunda asla ama asla bir topluluk desteği bulamayacaklardır. Zaten kendi tartışma kısmında görüyorsunuz. Deli gibi millet küfür ediyor. Deli gibi hakaretler, deli gibi yapacağınız size tüküreyim demeler var. Hani dolayısıyla hatta bizim gruptan birini gördüm galiba. Hani haklı. Herkes burada ne söylendiyse kesinlikle katılıyorum. Herkes haklı. Maalesef her projeden kazanacağız diye bir şey yok. Bundan da birazcık zarar etmiş olduk. Umarım sadece Toncoin görevini yapıp sadece Toncoin kaybedenlerden olmuşsunuzdur. Çünkü ben de onlardan birisiyim. Hani umarım daha fazla ekstra yatırımlar yapmamışsınızdır. Hani yapanlar vardı. Misal şu arkadaş galiba 200 dolar mı yatırmış? Dur, Türkçe'yi çeviremedi ama 300 dolarlık kodu var. Ha yok, bu satıyormuş, tamam. Bir de şöyle bir şey söylemişler ha, onu da göstereyim. Şey kısmında demişler ki isterseniz bu promosyon kodunu kendiniz kullanabilirsiniz, isterseniz satabilirsiniz. Bakın arkadaşlarınıza satın veya hediye edin gibisinden de bir şey söylemişler. Yani resmen dalga geçiyorlar. Diyorlar ki işte biz de airdrop yapabilmemiz için bu platformla anlaşma yaptık. 9 milyonluk airdrop yaptık. Şimdi 90 milyonluk airdrop daha yapacağız. Yani sonuçta bu platforma para vermişler. Bu kodları almışlar ama hiç zannetmiyorum. Büyük ihtimalle platformla ya anlaşmalıdırlar ya da direkt kendi platformları falandır yani. Neyse, o zaman bu videoyu bu şekilde sonlandıralım. Zaten canlı yayında tekrardan konuşuyor oluruz. Daha fazla videoyu uzatmayayım. Zaten süreçle alakalı bir gelişme olursa diyeceğim ama daha bu saatten sonra önemli bir gelişme olacağını sanmıyorum. Yine de önemli bir şey olursa videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olacağım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.